Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bir tadım testiyle karşınızdayız. Kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz farklı bir tadım testi olacak. Ballı hardal aromalı soslu mısır var. Soslu mısır yani bizim alışa geldiğimiz. Biz normalde de çok severiz soslu mısırı. Bunu zaten markasından da anlayabilirsiniz. Bim'den aldık. Karşımıza geldi. Güzel olur tadım testi yaptık. Şimdi marka da vereyim. Ben ballı hardal aromalı gongu çok severim. Acaba belli bir, yani ona benzer bir tad mı olacak? Yoksa ballı hardalı kendilerine göre mi yorumlamışlar? Çok merak ediyorum. Gerçekten bayılırım o gonga. Bu yüzden bu da güzel olacak bizim için yani. Her türlü bence soslu mısırın kötü olma ihtimali yok.
Bence var.
<laughs> Sen hiçbir şey beğenmiyorsun zaten. Bakın içindekiler böyle. Tabii göstereceğim her zamanki gibi. Tuz 1 gram yani 100 gramda 1 gram yapmışlar. Protein 7 gram yaklaşık. Şekerler yine her zamanki gibi tuzdan fazla. Tuzlu olmasına rağmen. Karbonatlarımız zaten %70'ini oluşturuyor. Doymuş yağ. Doymuş yağ şaşırdım. Ama trans yağ yok en azından. Ben arkadaşlar doymuş yağ kötü bir şey sanardım. Zaten iyi bir şey değil. Ama derse de <laughs> işliyoruz. Doymuş yağ hayvansal yağ demek. Yani gerçi çok alınması tabii ki de zararlı. Yani bitkisel yağlar daha iyi. Mesela zeytinyağı gibi, ayçiçek yağı gibi, tereyağı gibi. Ya tereyağı, hayır. Tereyağı hayır bitkisel olmadı. İşte her neyse siz anladınız beni. Ben kötü bir şey sanardım. Bence birçoğunuz da öyle sanıyor. Doymuş yağ tamamen kötü bir şey demek değil. Hayvansal bir yağ yani. Öyle diyeyim. Niye böyle bir bilgi verdim bilmiyorum. Şimdi açıp tanıtacağız ve size yorumlarımızı aktaracağız. Evet arkadaşlar açtık. Yani görüntüsü bana çok umut vermedi. Gördüğünüz gibi topak topak. Şimdi ikimiz de alalım ve tadalım.
Üstüne böyle çok toz varmış gibi duruyor.
Evet, ben göstereceğim zaten size. İki <laughs> tane aldım ama. Ya bayağı bildiğiniz toz var yani.
Ben biraz daha alacağım.
Ben de yine biraz daha alayım. Tozlar zaten o aramayı yapmak için. Yani hemen başlayayım ben de yorumlamaya. Sonra da sen yorumlarsın. Şimdi şöyle, yani biraz hayal kırıklığına uğradım. Bu dışı hiçbir şey etkilememiş. Yani kötü duruyor dedik ya. Bence kötü değil, normal. Ama nasıl normal? Normal soslu mısır. Yani hiçbir farkı yok bildiğiniz. Eğer çoklu alırsanız ağzınıza gerçekten bir ballı hardal aroması var ama bunu en az birkaç tane de hissetmek isterdim ben yani. Çok az olmuş. Klasik zaten çok kaliteli bir marka değil. Çok pahalı da değil şimdi hakkını yemeyelim.
Öyle yani, dediklerini yapmışlar mı? Ben bunu değerlendireceğim. Sevdim mi? Tabii ki de sevdim. Sevmeye gelirsek ben zaten soslu mısır seviyorum ama soslu mısırdan hiçbir farkı yok. Yani ballı hardal belki içliğini de göstereyim yani. Belki aşağıda falan tozları mı kaldı bilmiyorum. O aroması ama benim hiç ağzıma gelemedi. Bana mı denk geldi bilmiyorum ama zannetmiyorum. Çünkü ikinci defa aldığımda da gelmedi. Şu an mesela ağzımda kalan bir tad var. Bu kesinlikle ballı hardal tadı değil. Biraz daha bol yapsalardı en azından. Ben bu yüzden 6 veriyorum. En azından kötü bir tadı olmamış yani. Ama dediklerini gerçekten yapamamışlar. Yani ben illa çoklu almak zorunda değilim. Biraz daha yapmalarını isterdim ballı hardal aromasını. Şimdi senin yorumun.
Yani ben zaten şey paketini de beğenmedim. İçinde de böyle yani olmuş bir yemeğe tuz atmak gibi. Olmuş bir yemeğe tuz atarsın, tuzsuzluğunu giderecek sanarsın gibi. Yani kötü olmuş. Biz net bunun diğer kısmında kaseye dökünce bir bakacağız dibinde çok fazla toz birikmiş. Ben beğenemedim. Yani ballı hardal kısmını çıkartsalar hiç sorgulamadan yerdim. Ballı hardal yani hissedilmiyor bile. Yani böyle bir avuç dolusu yerseniz anca belki hissedersiniz. Ben beğenmedim her türlü yönden. Sadece yani soslu mısır diye 2.
Yani biraz hayal kırıklığı oldu. Bu arada denenir mi? Denenir. Eğer tek başınıza yiyecekseniz gerçekten alırsınız o tadı ama yani belli bir süre alırsınız. Tadına varamazsınız. Yani yersiniz, alırsınız, biter. Çünkü içeriği de deli gibi değil. Böyle yani. Bu da böyle bir tadım videosuydu. Size yardımcı olmak. Çünkü ben almadan önce izliyorum yani insanların yorumları ne diye. Umarım yardımcı olmuştur bu video size. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.